Elvan Odabaşı, hoş geldin.
Hoş bulduk Kerem Dündar. Nasılsın bakalım?
Biraz da arayı açtık mı Elvan?
Birazcık açtık ya. Yani birazcık.
Bugün gündemimiz ne?
Kabız toplum konuşacağız hayatım. Kabızlık konuşacağız. Yani bir insanın zihni kabızsa, bir şeyi üretemiyor, her şeye böyle kendisini sıkıyor. Beden de bunu aynı şekilde gerçekleştirir hale geliyor mu? Yani kaslar, sinir sistemi bununla ne kadar ilişkisi var?
Bir insanın zihinsel olarak üretken olmaması bence temel problemimiz olabilir hayatın içerisinde. Çünkü hayatı iyi kavramıyor olabilir. Gece dönercisi nedir Elvan ya?
Yüreğindeyim. Evet. Gece <laughs> dönercisi.
Gece dönercisi nedir ya?
Biz ara öğün önerirken şöyle demiyoruz, devamlı atıştırın demiyoruz. Bağırsak düzenli beslenmeyi, beslenmenin saatlerini seven bir organ. Ben burada şey diyorum ya, yani oh be demek için kakanı erteleme diyorum ya. <laughs>
Elvan Odabaşı, hoş geldin.
Hoş bulduk Kerem Dündar. Nasılsın bakalım?
Biraz da arayı açtık mı Elvan?
Birazcık açtık ya. Yani birazcık.
İşler çok.
İşler çok mu? <laughs> Maşallah, Allah'a şükürler olsun.
Maşallah diyelim ya. Maşallah diyelim, gerçekten çok yoğun çalışıyoruz ama her gittiğim yerde oh be dedirten sohbetler soruluyor, biliyor musun?
<laughs> Evet. Çok mutluyum. Hatta ikimiz beraber sahneye çıktık. Yani çoğu şirkete oh be dedirttirdik yani.
Çok eğlendik ama değil mi o gün?
Çok eğlendik, çok eğlendik. Çok güzel bir Kesinlikle.
Fotoğraflar da çok iyi çıkmış. Harika çıkmışız. Gerçekten çok eğlenceli bir deneyimdi. Mutluluk konuştuk.
Evet.
Şimdi ne konuşacağız? Bugün gündemimiz ne?
Şimdi bugün kabız toplum konuşacağız hayatım. Kabızlık konuşacağız bugün. Ben onu kabız toplum diyorum. Sana sormak istiyorum. Yani bir kabızlık bir karakter meselesi ya da bir kişiliğe yansıyan bir durum olabilir mi? Önce hekime sorarım ben bunu.
Ya kabızlık dediğinde tabii çok metaforik söylersek, şimdi sen diyetisyen olunca kabızlık tabii çok bizim gastrointestinal geliyor ama zihni bir kabızlık olabilir.
<chuckles>
Toplumsal üretkenlikte, birlikte çalışmakta bir kabızlık olabilir. Yani bir şeyi ortaya koymakta. Hani toplumsal dendiğinde sanki orası çok daha fazla gibi. Biz gerçekten aslında arzulayan, iyilik yapmayı arzulayan ama bunun için eylemde bulunmakta maalesef kabız bir toplumuz. Bunun altını çizelim.
Bak çok net böyle. Yani bir de şunu da gözlemliyorum. Mesela herkesin fikri var. Herkes bir şey yapma. Ya benim aklıma gelmişti bak o kitabı çıkartmak diyor. Ama yani bir yerde bir tıkanıklık var ki yapamıyor, gerçekleştiremiyor yani.
Evet ya, bu gerçekten bırakmayla alakalı bir problem var. Bırakamıyoruz. Durduğumuz makamı bırakamıyoruz. Edindiklerimizi bırakamıyoruz. Aslında bırakmanın özgürleşmeyle ilişkisinin keşfediliyor olması lazım. Tabii bu çok çocuklukta eğitimden de başlıyor. Yani sana diyorlar ki o senin oyuncağın, aman paylaşma. Sarılıyorsun. Sıkı sıkı sarılıyorsun. Aman kaybetme. Sıkı sıkı sarılıyorsun. Sonra o kaybetmemeyle, sahip olmayla, benim olmasıyla alakalı ilişki bence hayatın kalanında o karşılıklı kollateral ilişkiyi, yanal ilişkiyi kurmayı kısıtlıyor. Şimdi yan ilişki kurmadıysak, ben seninle o ekstra ilişkiyi kurmadıysam o zaman seninle birlikte bir şey çıkarmam çok zor.
Evet, bizim mesela ilişkimizin şeyi gayet iyi yani. Kabız bir ilişkimiz yok seninle.
Yok, biz seninle...
Çok rahat rahat anlatıyoruz mesela.
Sen hatta biraz Biraz motilite fazla bile olabilir.
<laughs> Olabilir bence kesinlikle.
<laughs> Kabız demeyiz de tersini belki biraz ara ara.
<laughs> Terbiyesi diyebiliriz bak, çok doğru söylüyorsun. Ya kabızlıkla ilgili aslında şunu çok merak ediyorum. Yani bir insanın zihni, beyni kabızsa, yani böyle bir şeyi bırakamıyor, işte bir şeyi üretemiyor, her şeye böyle kendisini sıkıyor. Beden de bunu aynı şekilde gerçekleştirir hale geliyor mu? Yani kaslar, sinir sistemi bununla ne kadar ilişkisi var?
Ya onu doğrudan öyle desek olmaz. Çünkü aslında baktığında irritable bağırsak olma riski daha fazla söylediğin tarzda birinin. Kişilik olarak çok gergin, çok stresli biri değil mi?
Aha.
Aksini yaşayabilir. İshal olabilir yani biliyorsun.
Evet, tabii, tabii canım, onlar da geliyor bana.
Irritable bağırsak olduğunda değil mi?
Neden ishalizi de bir ara konuşmak lazım.
Bırak. Niye tutamıyoruz?
<laughs> Niye <laughs> Aynen.
Niye çok tutuyoruz da niye tutamıyoruz da? Harika. Çok fazla aslında mekanikle zihinsel ilişkiyi kurmak yerine onları ayrı ayrı değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Bir insanın zihinsel olarak üretken olmaması bence temel problemimiz olabilir hayatın içerisinde. Çünkü hayatı iyi kavramıyor olabilir. Tabii üretkenlikten kasıt çok farklı. Yani böyle üretkenlik deyince nedense çocukluktan beri benim aklıma öyle bir mucit olacak, icat yapılacak falan gibi bir şey geliyor ama iyilik üretmek de çok önemli üretim tarzlarından biri. İyilik üretebiliyorsak ve bu konuda kabız değilsek bence bu işin asgarisini sağlamış olabiliyoruz. Bağırsakla ilgili kabızlık da çok konuşmamız gereken bir şey aslında Elvan.
Konu bana dayanıyor öyle olunca.
Yani orası sana dayanıyor.
<laughs> Konuşalım.
Orayı biraz konuşalım mı?
Ya şöyle aslında kliniğe gerçekten gelen her 5 vakamdan 3'ünde ilk o anamnezi alırken zaten en çok sorduğum tuvalet düzenleri bu arada. Yani ilk anamnezin başlangıç noktası yani. Çünkü bir diyetisyen olarak, bir beslenme uzmanı olarak sindirim sisteminin düzenli çalışıyor olması benim meselem. 3 gün tuvalete çıkmadığında tartıda zaten 1-1,5 kilo zaten fazla çıkıyorsun. Hani tartı odaklı gidiyor.
Kilon içinde kalıyor.
Evet, içinde kalmış bir kiloyla çok güzel oluyor. İçinde kalmış bir kilon var. Ki bunu 3-4 kilolara kadar görmüşlüğüm de var hayatım bu arada. Yani şöyle geliyor mesela kadınlarda, öncelikle onu söyleyeyim. Kadınlarda daha sık görülüyor kabızlık. 40 yaş üstü kadınlarda daha da fazla görünüyor. Ve şöyle geliyor, diyor ki ya ben hocam benim düzenim haftada bir. Yani haftada bir diye bir düzen yok. Bir kere bunu bir netleştirmek gerekiyor.
Neden bahsediyor acaba haftada bir derken?
Hani haftada bir. <laughs> Çok iyi oldu. <laughs> Ben seni yanlış mı anladım acaba? <laughs> Ben konuyu karıştırmışım hayatım, olabilir. Haftada bir ama haftada bir iyi olabilir hayatım. Keşke öyle olsa pelvik tabanın kuvvetlenmesi güzel olabilir.
Oo, Elvan'a da işte
<laughs> Erken.
erken bırakmışız. Evet, buyurun.
Yok, yılmıyoruz bu noktada.
<laughs>
<laughs> Ya şöyle bir şey var ama yani haftada birden hemen anlatmam lazım bak ama burayı ben haftada bir kızardım resmen.
Elvan haftada bir deyince strese girdi arkadaşlar ya. Haftada bir nedir arkadaşım ya?
Haftada bir çok az ama.
<laughs>
<laughs>
Haftada bir mola diye düzeltiyoruz orayı.
Tabii. Bak ama burayı nereye bağlayacağım?
Haftada bir mola diyoruz Elvan'a.
Haftada bir yani pelvik tabanlarımız bu kadar güçsüz olunca o bölgeleri çalıştırmadığında ya orada onu seks de çalıştırıyor.
Pelvik taban çok önemli ama.
Kusura bakma da haftada bir haftada bir derken.
O da çalıştıranı var, çalıştırmayanı var Elvan yani.
Ha tabii çalıştıranı var, çalıştırmıyor.
Pelvik tabanı çalıştıramayacak kadar o da var, o da var. Ya bence pelvik tabanı sekse bırakmadan önce çalıştırırsak seks hayatımız daha eğlenceli olabilir. O yüzden pelvik taban egzersizi bir gün anlatalım.
Şöyle söyleyeyim, tuvalette geçirdiğimiz tabii bir şey var. Hani orada mesela bununla ilgili çok güzel bizim arkadaşlar başlık koymuşlar. Bak söyleyeceğim. Ben az önce crossfit yaptım diyenler varmış tuvaletten çıktıktan sonra. Ve hani gerçekten ciddi bir ıkınma problemiyle geliyorlar ve bir süre sonra yani hani o bölgede belirli hassasiyetlerle de geliyorlar.
Ama ben şunu da söylemeliyim. Kınmak da dünyanın en doğru şeyi değil aslında.
Çok zorlamak mesela ne oluyor beyin damarlarım falan.
Bağırsak, evet. Yani beyin damarlarımızda kalple ilgili problemler de olabilir ama ıkınma, aslında tuvalete çıkmak, ya bazı şeyler hiç öğretilmiyor Elvan.
Bak kendimi zorladım.
Mesela tuvalet hiç öğretilmeyen bir şey.
Bir tuvalet düzenini konuşalım mı bugün hayatım?
Yani evet, yani tuvalet normal gidiyorsun, oturuyorsun. Aslında alaturka tuvalet de fena değil biliyorsun.
En aslında doğrusu biliyor musun?
Evet, yani fena değil yani böyle hani alaturka çok iyidir, alafranga çok kötüdür demiyorum.
Evet.
Çünkü ben hep alafranga kullanıyorum artık ama bence bağırsak sağlığı tuvaletteki o ihtiyacı azaltıyor. Alafranga da gayet rahat edilebilir. Burada pasaj ve bağırsağınınla o düzenli olarak her gün tuvalete çıkmak çok kıymetli bir şey. Yani o alışkanlık.
Ya buna alan açmak lazım bence hayata.
İşte diyorum ya, yani bağırsağına bunu öğretmek lazım.
Evet.
Yani kaslar öğrenen şeyler, metabolizma aslında çok eğitilebilir bir şey ve biz buna hiç zaman ayırmıyoruz.
Öğretmek, alan açmak.
Hiç konsantre olmuyoruz bu konuya.
Ama şeyi düşünsene, şimdi ben bunu danışanlarımla da konuşurken hocam diyor sabahleyin zamanım olmuyor ki diyor. Bak buna böyle bir açıklama yapıyor. Nasıl yani? Hocam diyor sabahtan kalkıyorum şimdi. Yani zaten kahvaltı bile zaman ayıramıyorum. Yani hazırlan, çocuğu okula götür, o arada arabaya biniyorum. Yani tuvaleti kaçırmış oluyorum diyor.
O zaman şöyle söyleyeceğim. Medeniyet insanın problemidir. Bağırsakların problemi değildir. Anladın mı? Yani şimdi siz beyaz yakalısınız ve bir yerde çalışıyorsunuz demek iyi. Bundan sonra benim bağırsaklarımda, bağırsak çok çabuk küser. Hemen çok alıngandır.
Küstü mü küser vallahi.
Hemen küser, kapatır biliyorsun.
Bir de şişer böyle.
Aynen şişer.
<laughs> Sonra.
Bir de yani orada bir paradoks var biliyorsun. Yani kaka tutulan bir şeyse tutuldukça su emilimi artıyor. Bu sefer daha da katılaşıyor. Yani o yüzden bir şekilde mesela geçenlerde bir iş insanı, bir şirketinde sahibi. Parayla ilgili hiç problemi olmayan bir insan. Para harcamayla ilgili de hiç problemi yok. Sağ olsun beni davet ettiler, konuşmacı olarak gittim, anlattım. Gayet para harcayabiliyorlar. Yani oradan anladım ben onu.
Evet. <chuckles>
Ondan sonra işte masajlara gittik, bir şeye gittik. Çok da güzel ağırlandım.
Oo çok iyi.
Ondan sonra dedi ki hocam ben 3 gündür tuvalete çıkmıyorum. Masaja birlikte gidince böyle muhabbetler açılıyor artık. <laughs> Normalde çalıştığım bütün liderlerle bunları konuşmuyorum ama dedim ki 3 gündür tuvalete çıkmıyor olmak ciddi bir problem.
Bir saatlik rahat bir alanda. <chuckles>
Bunun için ne yaptın? Hocam işte ne bileyim ben. Sonra da anladım ki işte bir protein ağırlıklı bir diyet yapıyor. Karbonhidrat hiç tüketmiyor.
Suyu hiç içmiyor, doğru yok.
Lif hiç yok.
Şimdi öyle olmayınca su da içilmiyor. Şimdi sen suyunu içmemişsin, lifini almamışsın, dengeli beslenmemişsin. Bağırsağın ne yapsın? Yani burada herkes üzerine düşeni yaptı da bir bağırsağımız mı üzerine düşeni? O yüzden ben kabızlığı çok net olarak derinlemesine inceleme taraftarıyım.
Evet, konuşmak gerekiyor ve ben zaten bunu böyle başlık başlık klinikte de ayırıyorum. Çünkü kabızlığı en çok dinleyen kişiyim aslında baktığımızda.
Evet, tahmin ediyorum.
Yani hani ağırlık açısından da, karınlarının şiş olması açısından da en çok da bunu kadınlardan dinliyoruz tabii.
Ya bir de nasıl bir huzursuzluktur?
Evet, huzursuzluk tabii.
Yani aslında fiziksel huzursuzluklar Elvan çok yönetilmesi gereken şeyler bedenimizde. Mesela kronik bir ağrımız varsa, gerginlik ağrısı ciddi bir ağrıdır biliyorsunuz. Özellikle bağırsak kökenli olanlarda bir sürü hastalıkla da karışır. Birden ağrımaya başlıyor ve o ağrı geçmez. Rahatsız eder, huzursuz eder. Bu pasaj konularımız çok önemli. Şu pasajla ilgili diyeti bir hatırlatmak lazım.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim, ne yapıyor?
İş adamına ne öneride bulunduğumu ve onu hemen nasıl tuvalete çıkardığımı söyleyeceğim en son.
Ne yapacağım? <chuckles> Tamam. Ya ben şöyle şeyler öneriyorum. Tabii hani bağırsak, konu bağırsak olunca öncelikle kişinin tabii bir uykusunu ilk sırada, hep sen söylüyorsun ya, sağlıklı yaşamla ilgili konuşacağımız ilk başlık uyku olması gerekiyor diye.
Bugün bir bankadaydım.
Evet.
Üst yöneticilerine eğitim anlattım. Ondan sonra eğitim bitti. Genel müdür yardımcısı dedi ki hocam bize biraz sağlıkla ilgili bahseden. Ben çünkü yapay zeka insan ilişkisi anlattım onlara. O zaman dedim ne güzel bak sağlığınız aklınıza geldi. O kadar iş, o kadar şey. Şu 3-5 madde saydım. Ve 3-5 maddenin başında dedim ki uyku. Herkes diyor ki ama hocam anne biz çok yoğun insan. İyi uyumuyorsanız arkadaşlar bu podcastlerin geri kalanını dinlemenize gerek yok. Önce gidin bir uyuyun. Mesela uyumadın ya dün. Podcast dinleme. Kapat şu anda. Git uyu. Çünkü aklın da bir yerine gelsin. Bir anlayabil. Tüketmekle gerçekten istifade etmek arasındaki farkı ayırt etmemiz lazım.
Ya burada mesela uykuyla ilgili şu örneği vereceğim. Yani bu hani çalışmadan, literatürden bir örnek. Bağırsağın bir fasting saatine ihtiyacı oluyor. Bu da gerçekten sirkadiyen ritme göre konuşmamız lazım. Yani gökyüzü aydınlık olmayacak. Yani bir gece fastingine ihtiyacı var ve 12 saatlik bir alana ihtiyacı var. Eğer ki senin huzursuz, dışkılamakta zorlanan bir bağırsağın varsa bunu 12 saat mutlaka o bağırsağa ekstra bir gıda göndermemen gerekiyor. Yani geceleyin çok yiyen kişilerin ciddi kabızlık problemleri var. Şey gibi oluyor çünkü. Akşamleyin hani iş çıkışında koca dosyaları eline verirler de git evde bunları çalış dersin, yetiştiremezsin ya. Yani saat 20-21 gibi sindirim enzimleriyle ilgili süreç yavaşlıyor. Artık vücut dinlenme moduna geçecekken biz oturuyoruz 21'de, 22'de, 23'te güzel güzel yiyoruz.
24 ya.
24 tabii tabii geceleyin de yiyor.
Gece dönercisi nedir Elvan ya?
Evet. Gece <chuckles> dönercisi.
Gece dönercisi nedir ya?
Gece dönercisi ciddi anlamda yani hani mevzuya böyle kanserden konuşabilirim, yaşlanmadan konuşabilirim, bağırsak hastalığından konuşabilirim, kardiyovasküler hastalıklardan, depresyondan bile konuşabilirim yani hani.
Kardiyovasküler hastalık riski. Ya böyle bir şey açıldı. Evet ya bir şey açıldı. Reflü dahil. Her şey yani bunu tabii insanlar emek veriyorlar. Muhtemelen böyle bir talep var. Yani o insanlar gündüz de satabilir bu döneri diye düşünüyorum yani. Anladınız mı? O yüzden Kimsenin işine bir şey söylemeyelim.
Yemek Bir deneyim alanı ve sosyalleşme alanı olduğu için tabii.
Ama yani gece döneri olmaz ya. Olmaz yani.
Valla gece yediğinizle bağırsak huzursuz. Bu birincisi. İkinci başlığım, hani ikinci bağırsak için en önemli konum, gerçekten suyu ne kadar tüketiyorsun? Şimdi suyu içmeyi de bilmiyoruz. Alıyoruz, lıkır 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 içiyoruz. Böyle bir şey değil yani. Suyu gün içerisindeki 12 saatin her bir saatinde, yani her saat başı gibi düşün, bir bardak su içmek, yavaş içmek. Bizim kültür, evet, bizim sindirim sistemini açısından önemli.
Yavaş içmek neden önemli? Bunu bir söylesene, yavaş içmek.
Şeyde de bizim kültürümüzde de şey vardır ya, hani suyu içerken bile bir eğilirsin. Çömel derler. Hani ondan dolayı ayakta değil, oturup.
Hatta peygamber sünneti diye daha mütedayin camianın insanlar bir oturur içerler falan.
Tabii tabii. Aynen öyle. Ben bu sebeple yani su konusunu, şimdi sudan çalan bir de çok ciddi sıvı alışkanlıklarımız var. Yani kahveyi ayrı tarafta içiyoruz, kokteylleri öbür tarafta içiyoruz, smoothie'leri diğer tarafta içiyoruz. O kadar çok şey içiyoruz ki suya yer kalmıyor Kerem. Ve bağırsak için yani hani saf suyun olmasının önemini şöyle vurgulayabilirim. Sen bunu smoothie gibi içtiğinde arkadaşım ya da kahve içtiğinde bağırsak için bir tane daha gıdayı aktif hale getiriyorsun. Yani prosesi farklı oluyor. Su onun için bir hani alanı temizliyoruz, hadi bakalım bunları gönderiyoruz dediği.
Yani evi niye kahveyle silip süpürmüyorsak yani.
Ay çok güzel oldu.
<laughs> Abi niye böyle yere?
Aynen öyle.
Hadi bana diyor ki su kahve suyun yerini tutar mı?
Onun için su.
Sen tutuyor mu? Yani işte deterjan kırıp yerleri siliyor musun onunla?
<chuckles> Tutmuyor ya. Yani bu da kahve içme anlamına da gelmiyor ama su kritik nokta.
Tutmuyor demek ki. Ama bu kadar da kahve değil ya.
Biz kahvede yani bence abarttık.
Yani kahve lobisi bizi vurmasın ama gerçekten bu kadar kahve değil.
Abarttık. Abarttık yani. Onun zaten farklı etkileri de var. Onu başka bölümlerde de seninle konuşuruz. Üçüncü başlık. Şimdi bizi hep böyle ara öğün önermekle ilgili suçluyorlar ama biz ara öğün önerirken şöyle demiyoruz, devamlı atıştırın demiyoruz. Bağırsak düzenli beslenmeyi, beslenmenin saatlerini seven bir organ. Yani kahvaltımı yaptım bir saat aralığında, öğlen yemeğini yedim bir saat aralığında. Bir ara atıştırmam var, saati belli olsun. Akşam yemeğim var, saati belli olsun. Öğün saatlerinle ilgili bir düzenin varsa bağırsağınla ilgili de bir düzenin oluyor. Bu da sirkadiyen ritim çalışmalarıyla destekleniyor.
Ya ben Elvan ara öğün konusunda şöyle bir şeye geldim. Aslında ara öğün o kadar da şey değilmiş, ihtiyaç değilmiş de anladın mı?
Güzel, dengede tutuyorsun demek.
Kan şekerin dengesizse ara öğün lazım. Şimdi o yüzden yani ben şimdi bir bakıyorum böyle kendi kafasına göre yani bu diyetisyenliğin anlamlı bir ilim olduğunu tekrar hatırlatmak lazım. Yani şimdi
Herkes bir yapmasa ya şunu. Herkes bir konuşmasa mesela şu an, değil mi?
ya herkes evet yani çünkü niye biliyor musun? Ya şimdi bazı insan vardır sen ara öğün önereceksindir. Bazı insan vardır intermittent fasting önereceksindir. Yani ve bunu mutlaka veriye dayandırıyor olmak lazım. Ya ben bunu denedim, bunu da deneyeyim, bunu da. Çünkü bazı insanların En büyük problem maymun iştahlı olmaları. Yani bir istikrar problemleri var. Onlara hangi diyet olursa olsun çok bir anlamı yok. O yüzden belki de oranın altını çizmek lazım. Yani ara öğün gibi. Mesela ara öğün, intermittent fasting, işte Dukan diyeti bilmem ne. Bunlar teknik terminoloji arkadaşlar. Arabayı ben kendim modifiye ediyorum nasıl demiyorsan, bunun bir ustası varsa, ya bu bağırsak nasıl çalışacak, mideyle işbirliği nasıl olacak, insanın sindirim süresi, rotasyonu nasıl olacak? Ya burası, ama haksızlık etmeyeceğim. Burası görerek öğrenilmesi planlanan bir şey olmuş. Yani demişler ki aile de görsün, öğrensin. Biz ailede aslında birlikte yemek yemeler, sabah kahvaltı yapılacak, öğlen bir buluşulacak, akşam masada oturulacak falan, hani arada belki biraz sohbet edilecek, yemek yemeğe boğulmayacak. Biz ailede onu gören son nesil olabiliriz. Ama biz çocuklarımıza bunu gösteremedik. Yani ben kendim o kadar hızlı bir, ya ben bunları 40 yaşından sonra gündemime aldım. Bak hekim olarak sokaktaki insana hiçbir şey diyemiyorum.
Ama biz bayağı sağlam böyle hızlı bir şekilde upgrade olmamız gerekiyordu ya. Manipülasyona uğramış da olabiliriz.
Çünkü biz hızlanınca bağırsaklar yavaşlar.
Kesinlikle de yavaşladı. Mesela orada şu ara öğünle ilgili kısma eklememi yapayım. Şimdi gün içerisinde eğer ki senin bir ara öğüne ihtiyacın varsa da bağırsağının da molaya ihtiyacı olduğunu unutma. 3-3,5 saatten daha kısa sürede bir atıştırmaya ihtiyacın yok. Yani bu da kritik bir konu. Evet, şimdi uzun çalışma saatleri olan bireyler oluyor. Özellikle saat 4-5 gibi bir ara öğün planladın. Mesela İstanbul'da yaşıyorsun bir tanem. Akşam saat 8'de eve ulaşıyorsun. Ben hani 3.30-4 gibi zaten hani sana bir ara öğün vermem lazım ki akşamı daha kontrollü yemekle ilgili bir planlama yap. Aslında akşamdan bir miktar çalmış oluyor. Diğer konuda
Ama bu çok teknik bir şey ya. Bunu mutlaka birinin koordinasyonu yapmak. Öteki türlü ara öğün ana öğünü geçiyor. Mesela seninle konuşmuştuk biliyorsun. Erkekler kuru yemiş abartıyor. Kuru yemiş. Mesela değil mi? Diyetisyen demiş kuru yemiş yiyebilirsin. 1 kilo şam fıstığı yemiş adam. Yani o kuru yemiş değil.
konuyu ve devamlı atıştırıyor mesela. Masamın üzerinde tutayım deme hocam. Tutma diyorum. Yani bir kere yani hani şu
Elvan, ben yurt dışında kuru yemiş paketlerini görüyorum. Ya bir tatminsizlik yaşıyor. Böyle 100 gram. Bu ne lan böyle? Biz ağzımıza döktük mü bitti. Ya bizde bir şey yarım kilo olmadan ben onu elimi içine atmadan, <laughs> anladın mı şimdi?
<chuckles>
Mesela kadınlarda da hatırlarsan şeyi konuşmuştuk. Kuru meyve. Kuru meyve emzik gibi ağzında sürekli bir şeyin kurusu.
4 tane, evet 4 tane kuru incir yedim diyor. Yani 400 gram meyve yedim yani.
Bir şeyin kurusunu sürekli emerek.
Yani bağırsak da o zaman tabii buna tepki gösteriyor. Diğer konu biz lifi çok az tüketiyoruz. Yani sebze tüketimimiz yani hani o dönerin üzerindeki yanmış biber ve domatesten daha fazla değil. Ve yemiyor.
Ya yemin ediyorum onu bile yemiyor millet ya. Ben bakıyorum adam onu ayırmış ya.
Yani
Dönerin yanında bir parça domatese bile tahammülü yok. Etçiliz ya, karnivor herkes. Bu bağırsak karnivor bağırsağı değil.
ve açlık çekiyor. Yani biz ona lif vermediğimiz sürece istediğin kadar bakteri çeşitliliğin olsun hayatım. Onlar beslenemediği için çalışmıyor. Şimdi ben
Lif olmadan probiyotik o şey kısmı, hani mikrobiyotaya özenilen kısım sadece probiyotin, lifsiz probiyotikle olacak iş değil. Ki içinde lif olanlar var. Ben senden öğreniyorum.
Evet, kesinlikle onu dinleyerek zaten gitmek lazım vakada da.
Çok memnunum.
Yani önce bir dakika yani şimdi kişi normal doğumla doğmuş, işte anne sütünü almış, antibiyotik kullanmamış, bana diyor ki bağırsaklarımda problem var. O zaman diyorum ki sen lif tüketmiyorsun, su tüketmiyorsun. Ay çünkü yani annenden bakteri almışsın, ananın sütünden bakteri almışsın. Arkadaşım bu kadar bakteri niye çalışmıyor yani? Sen onlara yemek vermiyorsun. Önce bir yemek verelim. Şimdi o tip durumlarda da çok lif yüklediğimizde de şişkinlikle geliyorlar. Onun için sindirim enzimleriyle de desteklememiz gerekiyor.
Şu sindirim enzimi çok önemli bir konu.
Evet, yani hani evet, yani hani burada işte hani proteini sindirmek için destekleyebileceğimiz, yani bazısı gerçekten hani hocam sebzeyi sindiremiyorum diyor.
Çok atlanıyor.
Haklı, o zaman sebzeyi sindirmesi için destekleyici bir enzim vermemiz gerekebiliyor.
Ya peki bu sebzeyi sindirim... Ben şimdi ette mesela çok detaycıyız. Yani geçen akşam bir et yemeye gittik. Ben dedim ki sebze istiyorum. Yok sebze. Sırf et. Ondan sonra dedim ya şunun yanına bir ıspanak olsa bak bir enginar olsa falan. Neyse bir çocuklar bana enginar bulmuşlar.
En fazla mantar gelir.
Ondan sonra işte bir şeyler yaptılar falan. Sebze. Sonra bizimkileri sebzeyle yedirttim. Sebze kültürümüz yok. Yani
Modern dünyada özellikle şehirlerde daha da yok.
evet yani çünkü bazı sebze bende gaz yapıyor olabilir ama her sebze gaz yapacak diye bir şey yok.
Ya şöyle, şimdi şeye baktığımda restorancılık kültürüne bir dönem restorancılık da yaptım. Yani onların raf ömrü çok az olduğu için yani hani bir yeşilliği gerçekten önüne geldiğinde yeşil istiyorsun yani hani. Yani düzgün olmasını.
Düzgün olması lazım.
Şimdi ette o kaliteyi koruyabiliyor ama restorancılıkta sebze ikram etmek, yani sebzeli menüler tasarlamak stabilite açısından ve lezzet açısından mümkün olmayabiliyor.
Çok zorlayıcı değil mi?
Çok zor. Ondan dolayı kaldırmayı tercih ediyor.
Yani bu bravo, restoran da burada kaçınıyor ama ben hala o alanda mutlaka bu konuda direnmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Tabii restoran da kaçıyor.
Sağlıklı beslenmeye geçeli şunu fark ettim ben. Sağlıklı beslenmek çok zor bir şey ve hiç ucuz bir şey değil.
Dikkat istemiyor mu? Senin alanın devreye giriyor. Dikkat, tekrar, yeniden bir alışkanlık oluşturuyoruz. Onun için böyle davranışa yoğunlaşıp onu çalışmak lazım. Olmuyor yani. Hani ben onu söylüyorum danışanlarıma. Sen eğitime geliyorsun. Diyete miyete geldiğin yok. Bunu öğrenmezsen 3 gün sonra yine aynı şeyi yaşayacaksın zaten.
Biz seninle biliyorsun profesyonel bir eğitim verdik insanların davranış değişikliği ilgili ve çok iyi geri dönüşler aldık.
Evet. Evet, yakında devam edeceğiz onlara.
Yani evet yeniden yapacağız onu ve biz bunu hep diyetisyenlere ve terapistlere anlattık biliyorsun. Eğitim verdiğimiz gerçeğini unutmuyor olmak lazım. Yani davranışı değiştirmek demek bir insanın bir konuda senden diyet alması demek. Aslında insanlar kontente çok takılıyorlar. Hani içinde ne var? İçinde ne olduğundan çok daha önemlisi aslında çok, o da önemli tabii ki. Ama ondan çok daha önemlisi benim onunla ilişki kurma becerim ne olacak? Yani o ilişkiyi kuramadığında bir insan bence işe yaramıyor Elvan.
Şey var ya, geçen de onu bir arkadaşımla konuştuk. Şimdi hani Sokrates'in yaklaşımında insan insanla güneşlenir diye bir cümle var. Bence gerçekten insan insanın probiyotiğidir. İnsan insanın vitaminidir demek istiyorum orada da. Biz uzmanlarla danışanların ilişkisinde de böyle bir şey var. Bazen yazdığın diyet listesinden daha çok o süreci anlatmak, o süreçle ilgili zihninde aa ben bunu yapabilirim, hocanın bu pratik yaklaşımı bana çözüm oldu demek o davranışı değiştiriyor ve onu alışkanlık sürecine evriltmekle ilgili hele de üzerine birkaç tekrar çalıştıysak muazzam sonuç veriyor.
Ama Buraya bir tane ama koyacağım. Maalesef danışanların şu eğilimi çok yüksek. Bence acemi amatör arkadaşlarımız, henüz alanda amatör arkadaşlarımız da buna kapılıyor. Danışan hemen yetki devri yapmak istiyor. Sorumluluğu üzerine almak istemiyor. Uzmanı bir dış referans olarak kullanıp ona tabi olmak istiyor. Bu da değil. Niye biliyor musun? O zaman şimdi şöyle şeyler görüyorum. Yediğinin fotoğrafını atıyor, içtiğinin fotoğrafını atıyor. Yani bence bazı uzmanlar bunu takip ediyor. Bilmiyorum, belki ticari bir kaygı ama bence bu ilişki böyle bir ilişki değil. Çok zaruriyet vardır. En başında belki de gerçekten çok hani o bağlılığa ihtiyaç vardır ama bu bir an evvel özgürleştirilmesi gereken ve ondan sonra kendi hayatını çeki düzen verebilecek. Yani şöyle travmanın da bir anlamı yok. Terör estiriyor. Ben diyetteyim, yiyemem. Bunu diyetisyenime sormam lazım. Otonomisi olmayan, bu ölçekte otonomisi olmayan birinin kilo verme şansı da yok. Tuvalete çıkma şansı da yok arkadaşlar. Yani bu beden bizim özgür irademizle mutlaka onu çok anlamlı bir şekilde yönetmek lazım. Uzmanla co-create etmek lazım. Yani o co-creation bazen havada kalıyor gibi geliyor bana Elvan. Sen bunu çok iyi yapıyorsun biliyorum. Senin danışanların seninle bir ilişki kuruyorlar. Bazen tatlı, bazen sert, kabul. Çünkü onun bir takım şeylere adapte olması için belki ona ihtiyaç var sertliğe ama bu nihayetinde öyle sürdürülebilecek bir ilişki değil yani.
Kesinlikle. Yani günün sonunda da o ilişkinin zaten kişinin kendiyle olan ilişkisine döneceği bir akışa geçmesi lazım. Yani ben aslında
Hayır zaten o canım yani sonsuza kadar bizden danışmanlık alacak değil ya. En güzeli bir an evvel kendiyle ilişkisini iyileştirmesi. Sana teknik olarak bir şeyler sorabilir her zaman.
Ama şununla karşılaşıyoruz gerçekten. Yani ben diyetisyene gitmeden beslenmemi yönetemiyorum. Ben beslenme uzmanı bana söylediğiyle ilgili kısmı yönetmeden tuvalete çıkamıyorum.
Onlar ne olmuş biliyor musun? Hipofrontal olmuş. Frontal lobunu diyetisyene vermiş, geride alamıyor. Anladın mı? Geride alamıyor ve
Birkaç tane var kucağımda öyle. Onları ben geri vermek istiyorum.
ya birkaç tane olabilir.
<laughs>
Niye olabilir? Çünkü şöyle, yani sen büyük bir seri takip ediyorsun. İçlerinde bir müddet o devri alıp, çünkü neden biliyor musun? Karar alma da anksiyete yaratır. Ve o anksiyetenin ortaya çıkaracağı o adrenal aks, o da kilo vermeyi yavaşlatabilir. O yüzden dersin ki bir müddet sen karar alma, ben senin kararlarını alayım. Ama o bir müddet olabildiğince kısa olmalı. Çocuk gelişiminde de bunu çok arzu ediyoruz. İstiyoruz ki çocuk, çünkü insan hata yapa yapa öğreniyor. Yani diyetisyen bize her şeyi mükemmel hale getirdiğinde ben bedenimi öğrenemem ki. Anladın mı? Ben ara sıra hata yapacağım. Değil mi? Akşam bir çikolata fazla yiyeceğim. Sabah onu bir telafi edeceğim. Bir şey yapacağım. O denge.
En sevdiğim. Bir de bunu söyleyen danışana bayılıyorum. Hocam ben çikolatayı kaçırdım ama bir de işte az önce söylediğin gibi mesela son dönemlerde görüştüğüm bir danışanım, kendisini şey yapar şimdi. Her hafta aynı diyet kolaya izin istiyor benden. Diyorum ki bak 2 ay olduk. Ben sana her hafta zaten bir tane içebilirsin. Hani günde bir tane içmek istiyor. Olsun, ben yine bu hafta da izin alayım da hocam sizden.
Ama işte bu tabii sempatik kısmını hariç tutuyorum. Çünkü bazen çok sempatik bir ilişki olabilir.
<laughs>
Kendini şey yapınca travmatize olmasın. Ama bunun da daha sempatiği. Şu an ben Ben merak etme top bende diyebilmesi. O topu bir an evvel kendi oyununu oynaması için topu kendi uhdesine alması lazım. Yani çocukta bu bağı biz eğer geliştirmezsek bağlı kişilik oluyor maalesef. Bağımlı kişilikler oluşuyor. Yani bunun pseudo bir örneği işte öğretmenlerle bazen bu ilişki kurulur. Bazen diyetisyenle, bazen terapistle kurulur. Onu istemiyoruz. Aman o özgürlük aslında işin akması için de çok önemli. Kakanın akması için de çok önemli.
Kakanın akması için bir başlığım daha var, o da yürüyüş.
Evet.
Ondan dolayı benim bir tane formülüm var hayatım. Diyorum ki SL'ye uygulayacağız diyorum. Böyle yapıyorlar. Hocam o ne takviyesi? Diyorum ki su, lif ve yürüyüş. <laughs> Başka bir şey yok yani. En kritikleri bunlar. Hani yeteri kadar su, lif ve yürüyüş.
Su, lif ve yürüyüşün ötesinde bir ihtiyacı olan bir hasta tanımıyorum.
Evet.
Çok bir motilite problemi yoksa, sistemik problemi yoksa, bir ameliyat sonrası işte bağırsaklarında bir operasyon sonrası bir şey yoksa
Bakın doktorumuz söyledi. Bir tane bir şeyi soracağım o konuda. Anüsmus mesela. Ya ne kadar zor bir hastalıkmış, ben yaşadım <laughs> diyerekten. Bana da şöyle dedi ama bak genel cerrahım da Gülçin hocama da sevgiler, dedi ki kıçını o kadar sıkmışsın ki bu hayatta Elvancığım. Muazzam bir kas yapmışsın, o kasları kesmemiz gerekiyor. Sonra ben tabii şunu fark ettim. Bazı danışanlarımızda, kabızlığı gerçekten çözemediğimiz danışanlarımızda anüs bölgesinde ciddi anomaliler gelişmiş oluyor yani.
hemoroid veya fissür olma riski var biliyorsun. Bu da tabii ki cerrahi operasyonla o bölgenin kasların rahatlatılmasıyla mümkün oluyor.
Ben geçen yıl kestirdim hayatım, rahatladım.
Botoks da yapılabilir.
<laughs>
Operasyonel şeyler de yapılabilir ama aslında burası da biraz tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan. Yani acaba biz mi çok sıktık da oldu? Acaba gerçekten hani gerekli anlarda gevşemedi. Yani günde bir kere tuvalete çıkmanın anüse de çok faydası var.
Evet, yani o tabii bağırsağın yüzeyi açısından da çok önemli. Diğer taraftan bu zaten senin iştahınla da ilişkili, cildinin rengiyle bile ilişkili. Yani bir insanın düzenli tuvalete çıkanın cildi de pırıl pırıl parlıyor. Yani o dışkıyı o yüzeyde bekletmek gerçekten cildinden anlaşılır bir duruma geliyor. Onun için ben burada şey diyorum ya, yani oh be demek için kakanı erteleme diyorum ya. <laughs>
O zaman şöyle söyleyelim. Bir kere kabız olmak mümkün, muhtemel. Ama bu bak su, lif ve hareket. Bu üç tane şeyle kabızlığın çok büyük bir kısmı rahatlıkla çözülebilir.
Bak bir de ücretsiz bunlar ya, bedava. Her yerde su, lif.
Ya bence aslında sağlıklı olan şeylerin çoğu ücretsizdir yani. Günde 4 kere sebze veya meyve tüketelim. Çok söyleniyor birer porsiyon. Ya bir elmaya ya da küçük bir kase salataya denk geliyor.
Daha iyi. Mesela her öğüne bir kase salata koymak. Yani bu bitti bu kadar yani o mevsimde ne varsa onu koyacaksın yani hani.
Ya ben yıllardır, yıllardır şey tükettim. Şarküteri. O kadar sevdim ki yani şarküteriyle çok özel bir ilişkimiz var.
İlişkim var.
Ama Elvan, ya şimdi geriye dönüp düşünüyorum, diyorum, o kadar da değilmiş ya. Yani yemiyorum neredeyse bir yıldır. İşte eşim de o konuda çok özenli ve yeşillik yiyoruz onun yerine. Ya kahvaltıda yeşilliği keşfetmiş durumdayım. Her öğünde salatayı keşfetmiş durumdayım.
Daha erken başlardım diyor musun?
Ben çocuklara bunları niye anlatmadığımızı hala anlamıyorum. Yani neden
Okullara gidip anlatalım ne olur Kerem.
insanlar 40 yaşına geldiğinde fast food'u bırakacak, şarküteriyi bırakacak, tütsülenmiş eti bırakacak falan. Niye 40 yaşını bekliyoruz bunun için? Yani insan çünkü 40 yaşından sonra organların olduğunu hatırlıyor. Ondan öncesinde her şey bir şekilde tolere ediliyor biliyorsun. Rezervleri çok yüksek organların. O yüzden diyelim ki oh be deyin. Şu kabızlığınızdan kurtulun.
Oh be deyin.
Bu küçük önerileri yerine getirin ve bunu etrafınızda herkese anlatın. Bunu insanlarla paylaşın.
Bizi de paylaşın.
Mesela şu videoları değil mi?
<chuckles> Evet.
İnsanlarla paylaşın, izlesinler. Biz bunu biraz da halk sağlığı sorumluluğu olarak yerine getiriyoruz. Bugüne kadar da çok iyi dönüşler aldık. O yüzden biz de oh be diyoruz.
Oh be. <chuckles>
Ağzına sağlık Elvan Odabaşı. Artık sayende kabız değiliz.
<chuckles> Değil, senin de sayende beynimiz kabız değil çok şükür. Teşekkür ederim Kerem Dündar. <chuckles>
Teşekkürler Elvan Odabaşı.
Bubbleworks, bir podcast üretimi.